Merhabalar, bugün War Thunder oynayacağız. En son ben K V bir S al-, a-, almıştım. Onun üzerine ben bayağı kastım. Ve şu anda T otuz dört S T Z ve K V bir Z beş aldım. Modifikasyonlarımız da şu anda böyle. A P C R mermimiz yok sadece, o da zaten çok düşük deliciliğe sahip olduğu için gerek de yok yani. Bundan bu var zaten. Çok be. Motor şanzıman, sonra bunu alacağım. Bir sonra sis mermisini alacağım. Şu anda T otuz dört elli yediyi araştırıyoruz. T otuz dört elli yedi yani çok şarapnel yayan bir tank olmasa da mesela bakalım. Yani bunu, bunu seçerim ben büyük ihtimalle. Normalizasyon biraz daha kötüydü bunun gerçi herhalde. Ben de bayağı farklıymış lan normalizasyonları. Yani bunun normalizasyonu çok daha iyiymiş. Açılı zırhlarda tamam, bu buraya doksan beş gibi gidiyor. Buna seksen iki gibi gidiyor. Şu açıyı verirsek mesela bu mesela şuradan deliyor bunu. Buna gelelim. Delmiyor. Normalizasyon farkından dolayı. Şu boost'umuzu etkinleştirelim. Savaşımıza başlayalım. Şimdi genel olarak şu an K V bir S oynamak, oynayacağım. Ama büyük ihtimalle bir iki kill alıp öleceğim için tam K V bir S videosu olamıyor. Biraz sesimi kıstım ya. K V bir S benim K V bir S deyip duruyormuş tanka ya. K V bir S beş. Buna normal K V bir diyeceğim ben. Dümdüz K V bir diyeceğim. K V bir S'e de K V bir S diyeceğim. Bu tankın zırhını çok seviyorum. İnanılmaz yani. Ön üstü yüz milimetre.
Yan tarafları yetmiş beş milimetre, hatta şurası da yetmiş beş, şurası da yetmiş beş. Yani Tiger'ın mesela şurası altmış iki buçuk, şurası seksen iki gibi bir şey denerdi. Bunda yok. Bunda o yüzden gövdesi Tiger'dan daha güçlü olabiliyor genelde. Ama kulesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çoğu yeri doksan milimetre. Mesela şurasının efektif kalınlığı doksan dört. Şurasının seksen sekiz. Bu kalkanın olduğu yer seksen beş falan öyle yani. O yüzden kulesinde bir zayıflık var. Kulesi gene tabi de açı, ver, açı verdiğiniz zaman gene kuvvetli oluyor. Ama açı verdiğiniz zaman şuradan yiyorsun. Ama indirilmeden inme, indirmek için iyi bir tane. İndirilmeden yok, indirmeden zaten kimse sizi bir delemez genel olarak yani. Millet sizi delemiyor. Dedim ve dedim ve delindik. Bakın o bahsettiğim yerden delindik. Kuleyi bir döndür, döndürelim şu nişancının yeri gelsin. Adam ne, bakalım ne yapmış, nereden nasıl deldi. Yanaktan sen o mermiyle mi derdin ben? Hemen maçtan sonra bakacağım. Yanaktan beni o mermiyle nasıl deldi? Çünkü ya yanaktan deldi, şuradan bir yerden de delmiş olabilir ama o mesafeden delemezdi beni. Büyük ihtimal olacağım ama yani nasıl deliyorsun sen beni acaba? Dedim. Aynı topa sahibiz. Ben delemiyorum orada. Böyle enteresan açılar verebiliyorsunuz bu arada. Yan zırhı el veriyor. Ama açıyı çok kaçır, kaçırmayın, bu sefer yandan yersiniz. Gövdeniz deler onu. Yani açı maçı dinlemez, direkt bloklatabiliyor. yüz otuz falan dinliyor manyak. Birinden kaçıyorsa demek Çünkü orada biri var. Yok. Olabilir. Yine mi top gitti benim ya? Kayıt kapanıp duruyor da. İşsin K V biraz. Gördüğün gibi aynı yerden attı adam. Deldi, ben dedim. Ama Panter, Panter değil. Panter Pro. Tamam. Evet, tamam. Namlulara bak lan.
Önce buradan delebiliyor, buradan da delmedi zaten. Buradan deldiğinde de gövdeye bir şey etki edemiyor ki. Gövdedeki mürettebatı böyle asla öldüremiyor. Yani tam buradan delebiliyor bazen ama yani ona zaman olmuyor. Bir sevdik şeyini sıkalım. Şöyle birisi. Eylül. Ben onu beş yüz metreden sıkmamışken tuttum ki ben onu yani üç yüz metre gibi bir yerden sıkmıştım. Baksana ya geliyor yani. Bir piyade. O süngürünü döndürme az önce. Biraz geç gelecek.
По местам!
B K çabuk var herhalde. Bir de şurada çok.
Çok, çok delen mermimiz için. Çok delen mermi dediğim de doksan dört geliyor. Bilmiyorum, böyle bir şey var mı? Yoksa farklı bir oyun modu mu? Ha. Ben Panzer dört P'nin değilmiş. Aynısı. Müthiş bir atış gördüğünüz gibi.
Бронебойным готово!
Bir de düz durduğunuzda Tiger gibi böyle haşırt diye delinmezsiniz. Tiger beş yedi olduğu için orada herkes yüz milimetreden fazla deliyor. Ama gene zayıf, delindiğiniz şuradaki gibi zayıf noktalarınız var. Siz gene açı verin ama açı vermediğiniz zaman da direkt ölmezsiniz. Yani yüz milimetrenin altında delen tanklar olduğu için.
семьсот пятьдесят метров! Попадание! Цель подбита! Нас подбили!
Ben bu açıda duruyorken beni kimse delemez bu arada.
одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Бронебойным готово! Вижу повреждения! Цель уничтожена! Танк! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Огонь! Цель подбита! Т тридцать четыре! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Бронебойным готово! Танк! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Авиация на подлете.
Bayağı hasar.
Т тридцать четыре! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Вижу повреждения! Танк! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Танк! одиннадцать часов! Дистанция семьсот пятьдесят метров! Недалек! Нас подбили! Бронебойным готово! Т тридцать четыре! одиннадцать часов! Дистанция
Ama bir tek Panzer dört F ikiyi öldürdüm varsa. Bir tane daha asistim var. sıfır kill üç ölüm falan da yapabilirim. Gene iyi oldu. Şu şu üç G'leri falan ben çok zorlanıyorum ya. üç G'leri de şu daha çok M elli beşleri deliyorum ama öldüremiyorum. Modül yerlerini hiç bilmiyorum onların. Karşıma K V bir gelse öldürmesi daha kolay bence. Durduruyormuş. Şurasına bir yerine sıkacağız da. Tamam. Ha nerede deldi? Nereye deldi? Ben zaten o K V bire çok kasmama gerek yok. Beni delemiyor zaten. K V bir olaya düz, düz duran gövdeden delemiyor. beş yüz metreden delemem ben.
Один час. Дистанция четыреста метров.
Ama ne oluyor lan? Peki öldürme puanı değil. Benim öldürme puanı sanırım. İki kill'le ben nasıl takımda dördüncü oldum? Bu ne biçim takım ya? Bir kill bile alamadığımda daha yüksek alıyor. Oradan tamam. Bin aldık. Takımdaki yere göre değişiyor demek ki. Tam dört K.
Tamam, bu maçı da atalım sonra bitirelim videoyu. İnşallah kapanmazsın kayıt. Bu tank çok iyi ya. beş sıfır bu. Laser, bunun bu tanktaki tüm sorunları halletmişler. Gövde aynı gövde. Kulede kuleyi geliştirmişler. Sadece hayvani bir polosu var. Onun da kalınlığı seksen milimetre zaten. Vay, S bir var lan. Bu da karşıma e, şeylerin çıkabileceği anlamına. Tiger, Tiger bir falan çıkabileceği anlamına. I S birin kulesi zayıf ya. I S'lerin kulesinin zayıf. Kulesi zayıf. Yani küçük bir alanından yiyor gerçi ama gene deliniyor I S'ler kolayca. O bölümün yüzleri sadece yüz milimetre. Bu bölümlerin bir yirmi, otuz, otuz bir böyle bir şeyler olması lazım. Taş var mı? Ya mesela I S iki M'de de aynı. I S iki M dedim, I S iki M yüz kırk dört. Onda da kule zırhı aynı. Onu bari yüz elli yapaydınız, yüz otuz yapaydınız, yüz yirmi yapaydınız. Arttırsaydınız yani. Aynı yüz milimetre ölmüyor, olmuyor böyle. beş yedide olabilecek bir değer ama altı yedi miydi o? I S iki M. Bir şey de herhalde çok şey. Yeni modeli. Tamam. Evet.
Один час. Дистанция пятьсот метров.
Güzel oldu, adam göremiyor.
Один час. Дистанция шестьсот метров. Бронебойным готово.
Saygılar F R. Bu tanklar o çok yerleşim yerine şunlarla falan girme, girmesi iyi değil ama ben de böyle uzaktan kill alamıyorum. Ha. Tank taşıyan bu mu olur lan, nasıl olur? Bizim bir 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 lan o ne? Bir, bir iki metre Mesela şu açıda durursak o Su seksen beş bizim anca boyamızı kaldırır. Ama kuleye atarsa da tek yeriz. Böyle bir böyle bir şeyimiz var yani. Tiger var ya.
Авиация на подлете! Цель уничтожена! одиннадцать часов! Дистанция восемьсот метров! Бронебойным готово! Взлетела! Бронебойным готово!
Niye bu kadar uzun sürüyor?
Попадание!
Açıdan herhalde.
Цель уничтожена! Бронебойным готово! Гусеницы исправны.
Tiger'lar önden asla delemiyor. Yani yanına geçmemiz lazım. Yandan da neredeyse doksan dereceyle bakmamız lazım. Beni gövdeden delemiyor ama böyle açılar verdiği zaman. Onun kadar güçlü oluyor çünkü böyle açılarda. Evet, Tiger'ı ben imha ediyorum. Hiç takım arkadaşlarım yardım. B K üç bin kemleri tutabiliyorsunuz bu arada. Yan zırhları falan çok zayıf onların. Ama bölgeden duruyormuş. Birlikte delemeyeceğim kesinlikle değil ama adam indirdi. Bombardımana geçelim bence. Kesin iğrenç bir bombardıman yapacağım ama denemeye değer bence. Açımızı da verelim. B K üç bin kemleri. Ölmem de adam ben falan da beni görmez. Hava savaşı iptal mi oldu az önce? Ne oldu? İptal oldu herhalde. Alan yerde dumbbell mı var? Hiç ölmedim şu ana kadar. Bir de tek yiyeceğim.
otuz yediye çıktığını nadiren görüyorum ben bu tankın.
одиннадцать часов!
Tam da diyecektim oradan delmiyor muydu, ne oldu hani?
Бронебойным готово!
Aynen şimdi bunu kırayım ben. Onu da kıramadım zaten. Tertemiz. Palet kıralım.
Бронебойным готово! Пулемет готов!
Geç kaldım.
Бронебойным готово!
Hareket de edemedi o. Mürettebatını dolduramadı herhalde. Şu anda altı değil. Torkumuzda iki bin üç bin vardır herhalde. Öyle şeyler çünkü bu makinemiz. Torkları inanılmaz fazla oluyor. kırk dört tonluk makine, kırk altı tonluk makineyi. Lan dur dur dur, bir maç daha olmasın. Neyse. Bir maç daha girmiş olduk ama tamam, ben bu maçı oynayayım, video dışında oynayayım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.